Bunu böyle doğal haliyle yapacağım sanırım. En doğal haliyle. Telefonumu şarja taktım. Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. on yedi Mayıs salı. Saat şu anda tam olarak on üç on sekiz. Evde şu an kimse yok çünkü Yiğit okula gitti. Annem de duruyor. Yiğit'i halam okula götürdü. Annem de Duru'yu okula bırakmaya gitti. Ben doktordan geldim. otuz sekiz haftalık hamileyim. Ve maalesef, e, maalesef denmez buna. E, otuz sekiz haftalık hamileyim ve bu akşam acil olarak doğuma gireceğim. Çünkü e, Nehir tersti, dönmemişti. Yani baş aşağı dönmemişti. Hala kafası böyle mide hizamda yukarıda duruyordu. Doktor da e, son haftalarda biliyorsunuz sık sık kontrol oluyor. Şöyle oturayım öyle anlatayım. E, son haftalarda biliyorsunuz sık sık bir kontrol oluyor. E, sık sık kontrollerden biriydi. Bugün salı, bugüne kadar müddet vermişti. Eğer bugün de aşı baş aşağı dönmediyse bu cuma ya da cumartesi günü doğumu sezaryenle gerçekleştireceğimizi söyledi. E, ters olduğu zaman doğumlar olmuyor. Yani çok zor oluyor dedi. O, o olmuyor diye bir şey yok ama çok zor oluyor dedi. Çocuğun bedensel e, kalça çıkıklığı oluyor dedi. Çok hani anne için de zor oluyor dedi. O yüzden ben tercih etmediğim için sezaryen oluyor dedi ters olduğunda. Ben de bunu kabul etmek durumunda kaldım. Çünkü önemli olan Yiğit ve Duru normal doğumla dünyaya gelmişti ama önemli olan, şu an çok terledim ya. E, hava sıcak maşallah. Biraz da böyle heyecanlıyım. E, ben de sağlıklı olan neyse, yani bebek için sağlıklı olan, benim için sağlıklı olan neyse onu tercih edeceğimi söyledim. E, ben yine bu e, cuma cumartesi günü doğum yaparım diye planlarken e, az önce suyun azaldığını söyledi. Sabaha kadar bile beklemenin bir manası olmadığını, bu akşam doğumu gerçekleştireceğini söyledi. Öyle yani. Şimdi eve geldim, evde kimse yok. Ee, teyzemleri falan aradım. Annemi hatta aradım, ulaşamadım. Duru'yu almaya gittiği için yolda herhalde duymuyor telefon sesini. Birazdan gelir. Birazdan da halam gelir. Ben çantamı henüz hazırlamamıştım. Bu hafta hazırlamayı düşünüyordum. Şimdi acilen çantamı hazırlayacağım. Hızlıca kendimi böyle bir duş falan alırım herhalde. Hazırlanırım. Ee, bir saat önceden de gelsen olur dedi ama biz sanırım yedi gibi falan hastaneye gitmiş oluruz. Ee, üçe kadar bir şeyler yiyebilirsin. üçten sonra hiçbir şekilde bir şey yiyip içme dedi. Biraz böyle garip bir durum. Hala gülüyorum, gülüyorum, endişeleniyorum da. Ee, yani ameliyat olacağı için endişeleniyorum. Ee, doğumun yöntemini bile konuşmadık. Ben hastanede hiç kimseyle konuşmadım. Sadece doktora görüştüm. O ameliyathaneden randevu alacağını ve diğer işleri halledeceğini söyledi bana. Yani işte hani gidip bir oda seçimi şöyle böyle hiçbir şey konuşmana gerek yok dedi.
Sen hazırlığını yap, tekrar geri gel dedi. Doğumun şekli bile, yani epidural sezeryan mı, tamamen genel anesteziyle bir sezeryan mı, onu bile konuşmadık. Ben biraz ötelemeye çalıştım belirli nedenlerden dolayı. Belirli nedenleri size daha sonra daha böyle geniş bir vakitte anlatırım. Ee, biraz daha ötelemek istedim. Hani pazar gününe falan olsun dedim. Ee, ama maalesef e, ben bu akşam buradayım. Bu akşam olması en iyisi. Ee, hem işte akşam vakti sen biraz daha relax olursun, uykun gelir, gevşersin, vücut kasların böyle biraz gevşersin dedi. Hem de dedi sakin sakin e, sezaryen'i yaparız dedi. Yarın sabah da beklemenin bir manası yok. Sabahın köründe kalkacaksın, geleceksin, uyanacaksın falan dedi. O daha sana stresli olur. Bir de zaten bebeğim dedi suyu azalmış. E, bu da dedi onun sağlığı açısından önemli bir şey. Öyle yani. Şimdi kapatacağım. Sanırım hastanede. Bir aksilik olmazsa hazırlıklarımı gerçekleştireyim. Murat da bir toplantıdaymış. Ondan sonra gelecek. Ee, hastanede sanırım görüşürüz. Çünkü doğuma gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Hayalimde böyle normal doğum vardı. Hayalimde daha böyle ya işte insanların hayalinde farklı şeyler olur. Bu üzüldüğüm için söylemiyorum. Sağlıklı saatli bu akşam Nehir benim kucağıma gelsin inşallah. Birbirimize kavuşalım. O da dünyaya gelsin. Önemli olan o. Ee, ama tabii insan bazen bazı şeyler umduğu gibi gitmiyor. Ama moralim bozuk değil. Sadece biraz şaşkınım. Şaşkın olduğumu da sanırım bu videonun montajında kendimi kendi kendime seyrederken fark edeceğim. Şimdi bir su içeyim. Ellerimi falan yıkadım ama hemen dedim şeyi açayım ve kameramı şarja takacağım. Hazırlıklarıma başlayacağım. İnşallah çekebildiğim kadar da nehirime, ee, nehirimize ee, hatıra çekeceğim. Yiğit'le Duru da olmadı ama Nehir'e kısmetmiş. Çocuklar okulda bilmiyorum yani biz çıkana kadar zaten hani Yiğit gelir. Duru birazdan burada olur. Acayip duygular içindeyim yani, anlatamam size. Şöyle bir kendimi de çekeyim. Hatta kilomu da söyleyeyim size hemen. Gidip tartılalım bakalım canlı canlı. Kaç kiloyum? Çünkü tartmadı hiç beni. Tansiyonuma falan baktı ama hani hep tartar ya. Onlara vakit kalmadı. Eğilemiyorum da. Çoraplarımı çıkartayım. Hava da maşallah çok güzel. Göbeğimden göremiyorum ki. Kameraya bakacağım. Kamerayla bakacağım. Ayaklarım şiş. Kusura bakmayın. Evet, şu anda altmış yedi nokta yedi kiloyum. Ayaklarımın şişliği ve çorap izlerinden biraz acayip gözüküyor ama on kilo aldım yani hiç değişmedi. iki üç haftadır da zaten altmış yedi yediydim. altmış yedi nokta yedi kilogramla ve böyle bir halde inşallah doğuma gidiyorum. Tekrar merhaba, geldim. Hastanedeyim şu anda. Muratları bekliyorum. Murat'la halam aşağı eşyalar almaya geldi. Odayı şey yaptı. Odamız belirlendi. Eşyaları getirecekler. Ben de saat kaç? yirmi otuz bir. Ee, bana da N S T cihazını getirecekler. N S T'ye bağlayacaklar. Zaten dokuz gibi de yirmi bir gibi de doğumu planlamıştık doktorla. Bir aksilik olmazsa. Ben de üçten beri bir şey yemiyorum. Sadece altı gibi falan. Altı buçuk gibi bir bardak su içtim çünkü dayanamadım çok şey. Aslında hiçbir şey olmaz dediler ama ben yine de hiç, sadece çok içim yandı. Son hazırlıklarımızı da tamamladık. İşte bavulları mavulları yaptık. Bakalım hayırlısıyla. Odam böyle. Henüz doktoru görmedim. Ne, nasıl olacağını bile konuşmadık. O kadar acele gelişti ki her şey. Yani genel anestezi mi, epidural sezeryan mı onu bile konuşmadık yani. Ne olacağını henüz bilmiyorum doktoru görmeden. Neye karar vereceğini. Ben de genel anlamda bir şey yok yani. Şu an için henüz bir şey yok. Heyecan var ama o kadar böyle elimi ayağımı titretecek kadar heyecan yok. Sadece bir tane bileklik taktılar. Ama N S T'ye bağlarken beni soymam gerekecek mi? Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Hiç, hiçbir bilgim yok. Bekliyorum. Şimdi eşyaları getirsinler. Ben zaten yatağa sererim. Ne koyacaksam. Şunun yüksek olacağını düşünmüştüm. Daha önce böyle yüksekti. Yüksekte duruyordu yandan baktığınızda. Ama bu bayağı bir alçak. Belki bir şeyle yükseltirim şöyle biraz. Bakalım göreceğiz. Düz dur.
Daha önce çıkarttınız değil mi o yatağı? Ben ne bileyim, belki içeride üretilmiştir gibi geldi bana.
Hadi güle güle, sağlıkla. Hadi bebeğini al gel. Bekliyor seni burada.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Oku Canan. Tamam. Murat kimi çekiyorsun?
Canan'ı. Canan'ı çekmeye çalışıyordum.
Ben tuttum. Şifoneyi de takın.
Canan buraya bir şey söyle. Buraya de ki kızım sana bebeği getireceğim de.
Evet. Çocuklara bir mesaj ver. Doğa koşuyor.
Bebeğin cinsiyeti?
Ne diyeyim? Kız.
Üçüncü kız mı?
E, yok. İkinci kız.
Bir erkek, bir
Ha, biri erkek.
Evet, bir erkek.
kız, şimdi bir kız daha.
Bu saçımı tamamen içine, içime sokmam gerekmiyor mu?
Olur. Saçın bozulmasın diye yapmadım.
Ha yok ya. Düz zaten bir şey olmaz.
Güzel güzel fönlemişsin.
İnanın sadece düzleştirdim. Hiçbir yerine gitmedim. Hadi bakalım.
Maskeyi de açın isterseniz.
Takayım mı?
Evet evet.
Tamam.
Hatta ameliyathaneye gireceğiz.
Hadi.
Aslında seni anesteziden sonra çekmek, uyandığında çekmek lazım.
Hayır hayır. Ben zaten şimdi konuşacağım. Ee, şeyle. Beni çıkarmayın hemen.
Ne diyeceksin? Kimse çekmesin mi diyeceğim.
Beni hemen çıkarmayın diyeceğim. Burası mı?
Yok, yukarı çıkacağız biz.
Ha.
Siz burada bekleyeceksiniz.
Tamam.
Hı hı.
Bebek anne buradan gelecek mi?
Buradan mı gelecek?
Yok yok, bu asansörden.
Ha, buradan.
Hadi görüşürüz.
İyi hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Ama siz de dua edin bana.
Bekliyoruz seni. Tamam.
Tamam.
Dualarım seninle.
Tamam. Eğer Duru gelmiş olursa ilk bebeği o görsün, tamam mı?
<laughs> Nasıl ayarlayacağız onu?
Ya eğer buradaysa yani o, o sana sen göreceksin deyin.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Söz verdim.
Tamam. Hadi.
Dedin mi? Hoş geldin kardeşim dedin mi?
Hoş geldin kardeşim.
Dedin.
Ama çok tatlı ya.
Hoş geldin. Sen de böyleydin.
Ama kulaklarında bir şeyler var.
Yiğit de böyleydi. Evet evet. O temizlenecek daha.
Karnında neler var ki? Annemin yediği şeyler var.
<laughs> Neler var?
Mısır var.
Diğer, diğer, diğer kuzucuklarını da çekeyim.
Ağzı ne kocaman. Çek. De ki kardeşine hoş geldin de.
Duru. Duru.
Hoş geldin kardeşim de.
Dedim dedim.
Dedin mi?
Evet.
İyi, pamuk gibi pamuk pamuk.
Öptüm mü?
Öptün mü?
Evet ben de öptüm. Siz de öpebilirsiniz.
Ne bileyim ben. Çok
Bana
Öpmek istiyorsan öpebilirsin onu.
mikrop kop mikrop kopar ya şimdi. Korkuyorum.
Ka- şey Yiğit öpmek istiyorsan öpebilirsin. Duru sen?
Annemin terliklerini giyebilir miyim?
Nasıl Yiğit? Küçük mü anneciğim?
Dur bekle o zaman. Otur şurada.
Bak,
Otur.
Kulaklarına baksana Yiğit.
Otur annenin karnına vurma.
Nasıl küçük mü Duru?
evet. Ama çok küçükler.
Kulaklarına baksana.
Küçük değil mi? Bak gülüyor, gördün mü? Gülüyor.
Neler var? Ne zaman uyanacak?
Şimdi zaten bayağıdır uyanıktı.
Acaba kız maviş mi annesi?
Bilmem.
Gördün mü gözleri?
Mavi de bebek mavisi gibi.
Annenin terliklerine bas kızım önce.
Bebek mavisi.
Yavaş.
Değil mi eve götüreceğiz?
Yarın sabah anneciğim.
Öbür sabah.
Yani şey,
Neden burada kalıyor ki? Bizim evde kalsın.
şimdi bir süre daha burada kalması lazım.
Niye? Niye?
Kontrolleri var. Nil Hanım sabahtan şey yaparız dedi. Bak ürktü biraz
Hı.
Böyle böyle yapma, şöyle yap.
anneciğim.
Çıkarırım dedim Canan sabahtan.
Yani ben yokum dedi. Yarın on dokuz Mayıs başka bir doktor nöbetçi dedi. Çıkartı, çıkarsınlar dedi ya, bir şey olmaz dedi.
Anneanne, ben çocuğuma al.
Benim
<laughs> Tamam. Nehir, kardeşim.
He, bak sadece böyle. Sadece böyle, tamam mı? Çok küçük değil mi Yiğit?
Canan yıkanma konusunda falan her gün
Yıkan...
Yanakları yumuş.
bir şey dedi mi?
Aa, yok yok demedi. Bana dedi eve gidince yıkanabilirsin dedi.
Ya.
Burnu da parmağım sığmıyor ki.
Sığmaz anneciğim, çok küçük.
O, o var ya parmağını bir sıkacak Yiğit var ya azıcık daha büyüsün. Ha, canını yakacak senin.
Kardeşim.
Güzel. Aynı böyleydi biz de.
Ne oluyor baba?
Ya ağlıyor. Sanki emmek istiyor. Ne oldu?
Oy o ağzı. Bak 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 bak.
Ben bir kere
Tamam.
Çok acıklı ağladı.
Hadi ben kafasını tutayım.
Hmm.
Hayır hayır, kafasını ben tutacağım.
Sen tuttun. Sen bir, bir yerini tutarken abin tuttu mu?
Tamam.
Ben de tutayım.
Sıkmayacaksın.
Hı.
O öyle yatacak. Ha.
Duru kafasına çok elleme kızım orasına.
Kafasına bastırma evet.
Çok yumuşak.
Murat azıcık çekilsene, çekeyim.
Ne yaptın söyle.
Hı? Burayı sen fazla elleme kafasını.
Ben neden? Sen de benim
Seni sevdiler ya, sus.
Evet Duru, şey Yiğit senin kucağında hemen sıktı bak.
Benim kucağıma geçiyor. Söyle galiba ağlamıyor.
Duru bak başına hiçbir zaman tutmuyoruz kızım, tamam mı? Hiç başına dokunmuyoruz.
Tamam yap.
İster istemez şimdi başına gidiyor eli.
Artık yapacağım.
Oy.
Alayım mı?
Yenge sana demli bir çay versen ama yok ki.
Yoruldun mu?
Tamam ya.
Yiğit yoruldu mu tutmaktan?
Demli çay mı?
Tamam.
Yok.
Alayım mı?
Açık olsa pek kartonda içemem ama.
Ay dilini çıkar.
Zaten senin içeceğin çay yok.
Al.
Normal çay yok.
O
Siyah çay yok mu?
Aa.
o
Bu ne zaman çayları?
Aa vardı dedim.
Yani işte başka çay.
Tamam.
Heveslendirdim beni.
Ya baba bana ver.
Başka çay. <laughs> Çocuk gibi diyor ki heveslendirdin beni.
Ya baba biraz da bana ver.
Tamam yeter.
Hadi.
Kızım,
Hadi bir tane
Ben ne bileyim Murat burada ne çay
bu
ya da
içiyor?
sizin kardeşiniz.
sana.
Allah nasip ederse ömür boyu berabersiniz.
Baba.
Evet anneciğim.
Baba hadi.
Sen tutacaksın onu, ben de şey yapacağım, işimi yapacağım.
Tut sen bunu.
Ya ne yaptın?
Açıktı kendim. Nasıl terledim bak. Böyle buralarım
Ben de.
Değil mi?
nasıl.
Aynen. Bir de belini destekle, tamam.
Kucağıma koysana.
Ay şimdi biraz da babaanne tutsun.
Sen aldın. Şimdi ben alacağım.
Hadi. Hadi.
Çok hafif değil mi?
Ya oğlum.
Çok hafif geliyor değil mi tutunca hala?
Sen, sen çok büyük geldin bana şimdi ya.
Canım o ne kadar hafif olursa olsun bir süre taşı bakayım onu hafif mi oluyor?
Bilmiyorum ya. Adam oldun mu? Adam olabildin mi? Ne soğuk.
Çok güzel. Çok güzel benimkisi.
Ne yapacaksın ya sen böyle?
Çok güzel.
Böyle yapalım.
Sana da diyorum, ona da diyorum.
Hı?
Zaten sana benziyor güzellik.
Aynen.
Evet.
Babaanne doğumdan giderken gönderebiliriz seni bir süre.
Çok benziyor.
Sonra babaanne de bizde şu an.
Yani ben biraz yapacağım.
Biliyor musun foto?
Ki.
Babaanne yanına gitsene.
Fotoğrafçıyı çağıralım. Fotoğrafçı fotoğrafımızı çeksin.
Bak bu bebek zaten bizim evde değil mi?
Bitsin gitsin o iş. Daha hazırlayacaklar onu, şeye koyacaklar.
İstiyorum.
Dur anneciğim.
O biraz daha bak. O bir hafta sonra böyle var ya.
Çünkü bebek kokuyor.
İyice böyle.
Annemin yanına.
Hayır, anne yanına çıkamazsın artık, tamam. O bebek yokken, yokken çıkmıyor, tamam.
Sen şey yap. Çağır hemen çektirelim de bitsin.
Yiğit. Kaç numaralı oda Gel?
beş yüz on üç. Hı hı, tamam kızım, emzireceğim ben.
beş yüz on üç. Burası kaçtı?
Söyleyeyim sana. beş yüz elli üç.
Nereye gidiyor?
Şey, a-, abisi ablası geldi. Bebeğin fotoğrafını çekecektim.
Tamam.
Git babaannene. Bak orada gör, bak bir sürü kapı süsleri var.
Ya Duru. Gel.
Kapı süsleri var. E, bebek odası süsleri var.
Ben şunu nasıl indiriyorum?
Bilmem, sen kaldırdın, ben kaldırmadım ki.
Şöyle.
Hayır, ben babaya bak.
Tamam. Tamam kızım. Tamam.
Bilmiyorum.
Nehir tamam oğlum.
Dur oğlum, dur oğlum.
Kameramı kapatsana Yiğit. Merhaba. Şişmiş bir yüzden. Ee, en son ne zaman konuştum bilmiyorum. Ee, ama görüntüleri çektim gördüğünüz üzere. Nehir dünyaya geldi. Çok sesli konuşamıyorum. Çünkü ürkütmek istemiyorum onu. Çocuklar geldi gitti, gördüler kardeşlerini. Öyle bir kucağına alma şeyi oldu, telaşı oldu. Ben kucağıma alayım, ben kucağıma alayım diye. Birbirleriyle yarıştılar. Onlar gittiler. Şimdi Murat'la beraberiz. Refakatçi Murat. Dün gece de oydu, bu gece de o. Yarın da çıkacağız herhalde. Ama tabii kaçta çıkarız bilmiyorum. Benim durumum birazcık ağrım var. Ama şükür Nehir'de bir sıkıntı yok. Dün gece biz uyuyamadık Murat'la. Nehir aslında çok ağlamadı. Uyudu ama bize böyle bir şey geldi. Kontrol edelim. Aman uyuyor, çok uyudu, nefes alıyor mu? Dur bakalım falan, burnu kapanıyor mu? Öyle diye diye sabah oldu zaten. Gündüz biraz uyuduk. Sonra annemler geldi. Sonra birkaç ziyaretçimiz oldu falan derken çok uyuyamadık. Murat şimdi tableti almıştı. Oradan bir şey seyrediyor. Dizi falan seyrediyor herhalde.
Ben de dışarıdan çocuk sesleri geliyor mu? Ben de böyle Nehir Hanım'la, Nehir bol bol kaka yaptı, çiş yaptı. Kaka yapıyor, çiş yapıyor, emiyor. E, gazını çıkartıyorum, uyuyor. Şimdi biraz e, şeye yavaş yavaş e, hiç memeden ayrılmamaya başladı. Bakalım ama e, şimdi değiştirdik altını, yine kaka yaptı. Murat'a söylüyorum kaka yaptı diyorum ki şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun, gerçek değil bu. Öyle devam ediyoruz. Yarın saat kaçta çıkarız tabii bilmiyorum. Ee, çocuk doktoru da gördü. İşitme testi de yapıldı. Allah'a şükür bir problem yok. Dediğim gibi benim sadece biraz ağrılarım var. Ee, Yiğit ve Duru'da daha kolaydı bu süreç. Nehir'de biraz daha zor ama ona da kısmet yani, şükür diyorum. Sağlıklı saatle. En azından gördük yani, böyle diyoruz, bekledik bekledik. Hep dedik doğsun, şöyle bir dursun, şurada bir yerini bulsun. Aynen öyle oldu şimdi. Ondan böyle içimizde büyük bir rahatlama söz konusu. Çocuklar da bile durdu diyor. Sonunda doğdu be. Gördük sonunda anne. Öyle yani. Tabii şimdi göremiyorsunuz siz Nehir'i. Şu yastığı iyi ki almışım, hem emzirirken hem de onu uyuturken. Böyle yatıyor. Şu, şu, şundan daha çok sevdi bu yastığı. Bunda yatmak ona daha rahat geldi. Uyuyor şimdi. Şöyle bilerek sıkıştırdım ki kucağımda zannetsin diye. Baba baba tamam. Tamam. Şşş. Kız. Şşş, buradayım ben, buradayım. Buradayım. Şşş, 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 şşş. Buradayım anneciğim, yanındayım. Şşş, şşş, şşş. Ellerim de çok şiş. Şöyle. Şş. Murat aşağıya kadar indi. Bir yağmur var dışarıda, anlatamam. Acayip bir yağmur var. Ben de çok su içtim. Önce içim yandı, soğuk içtim. Ama ona iyi gelmedi. Nehir'e iyi gelmedi, rahatsız etti. Şimdi ılık su, ılık su içiyorum. Ya herhalde doğumdan beri dört litre su içmişimdir. Mızırdanıyor. Acayip yağmur var. Ç, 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 ç. Geliyorum anneciğim. Çok yağmur yağıyor. Geldim annem, geldim, geldim. Geldim kızım.
Geldim geldim.